Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz diyor ki, eşimi doktor uyardı, çocuğunuz engelli doğacak, bu çocuğu alalım dedi. Biz de müftümüze gittik. Müftü hiçbir şekilde müdahale edemezsiniz dedi. Böyle midir dinimizin kuralı? Cevap. Çocuk engelli olacak veya olmayacak diye ana rahmine düştükten yüz yirmi gün sonra müdahale olamaz. yüz yirmi güne kadar ise doktorların gördüğü bir gerekçeden dolayı, yani doktorların, e, tıbbın bu çocuğa müdahale edilmesi, bu cenine müdahale edilmesi lazım dediği durumlarda müdahale olabilir. Bu da keyfi olmamalı. yüz yirmi güne kadar. yüz yirmi günden sonra müdahale edilebilmesi için anne açısından hayati bir tehlike söz konusu olmalı. O zaman yani annenin hayatıyla, sağlığıyla ilgili bir sorun söz konusuysa müdahale yapılabilir. Ama her halükarda o veya bu durumu muhakkak bir müftüye gidip danışıp hususi fetva alarak, böyle genel bir fetvaya değil, hususi bir fetvaya dayanarak bu işe cüret etmelidir. Ciddi bir mesuliyet gerektiriyor çünkü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.